Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere Ben 10 v21 modunu tanıtacağım. Arkadaşlar modun tanıtımına geçmeden önce kanalıma abone olup like atarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Üzgünüm, sesim biraz kısık arkadaşlar. Hastayım. Şimdi arkadaşlar modun nasıl kurulacağını falan da göstereceğim size. Evet arkadaşlar, şimdi zaten buraları biliyoruz. Ya herkes biliyor zaten buraları. Buraları bir geçsin arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar yaratıcıya geçirin kendinizi. Omnitrix geliyor mu gelmiyor mu onu tam bilemiyorum arkadaşlar. Şimdi kaynak paketlerine gelin arkadaşlar. Sonra ise gördüğünüz gibi Ben 10 v21 modu var arkadaşlar. Arkadaşlar bundan sonra bir sürü Omnitrix'in olduğu Ben 10 K-Nitrix modu gelebilir. Şu anda gördüğünüz K-Nitrix modu değil arkadaşlar. Başka bir K-Nitrix modu buldum ama daha denemedim arkadaşlar. Deneyeceğim bu videodan sonra. Arkadaşlar modun linkini açıklama kısmına değil yorumlar kısmına bırakacağım. B ve R olarak ayrı var arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi buraya geldiğinizde etkinleştir dediğinizde bir dakika. Etkinleştir dediğinizde burada size eksik ekler falan diyecek ama umursamayın, devam ettiğin arkadaşlar, sıkıntı yok modda. Tabii ki de denemeleri açıyoruz arkadaşlar. Bir dakika pardon. Şimdi arkadaşlar direktmen normal bir dünya açalım. Envanter korumayı açalım. Vilgax falan arkadaşlar durduk yerde canlanıyor bazen. O yüzden hazırlıklı olmamız gerekiyor arkadaşlar. Hayatta kalmada falan olursak. Tamam, şimdi dünyamız oluşurken arkadaşlar kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Gerçekten bayağı bir emek veriyorum. Yine arkadaşlar söylüyorum, eğer ki modu kuramadığı, yani modu eğer nasıl kuracağınızı bilmiyorsanız benim kanalıma girip videoya bakabilirsiniz arkadaşlar. Onunla alakalı bir takipçim bana sordu. Ben de direktmen cevap bir video çektim arkadaşlar. O videodan da nasıl yapacağını bilmeyenler olursa daha detaylı bir şekilde bir video çekerim arkadaşlar. Dediğim gibi bundan sonra Ben 10 v7 gibi bir mod gelebilir.
Aslında V7 değil de değişik bir mod arkadaşlar. Bir sürü Omnitrix var. Sürüme uyumlu mu değil mi tam bilmiyorum. Daha denemedim modu arkadaşlar. Yani indirmedim daha. İndireceğim. Bakacağım arkadaşlar moda. Nasıl bilmiyorum. Şimdiki göstereceğim mod içerisinde arkadaşlar Omnitrix'in ana kontrolleri de bulunuyor. Ve önceki gösterdiğim Ben 10 V24 modu gibi değil. Linkler direktmen hiçbir kanaldan verilmeyecek arkadaşlar. Direktmen Mediafire sitesinden vereceğim. Şimdi dünyamız açılsın. Evet arkadaşlar, dünyamız açıldı. Gördüğünüz gibi şu anda biraz kasıyor ama dediğim gibi sonradan geçiyor arkadaşlar hemen. Gördüğünüz gibi kilit falan var arkadaşlar burada. Animasyonları falan güzel, beğendim bayağı bir açıkçası. Kilidi dert etmeyin arkadaşlar. Göstereceğim ben size. Şimdi direktmen arkadaşlar silah kısmına gelin bir dakika arkadaşlar. Şu anda arkadaşlar donmasının sebebi modu bayağı bir şey yaptım. Şimdi arkadaşlar burada Ultimatrix var. Kötü Ultimate, yani kırmızı Ultimatrix var. Alien Forge'nin Ultimatrix'i var. Bir de şu var arkadaşlar. Dur pardon arkadaşlar. Şu var. Heh, bu. Şimdi ilk önce bir de ben 23'ün saati var. Başlayalım arkadaşlar direktmen Alien Forge serisinden. Bakın arkadaşlar, gördüğünüz gibi gerçekten güzel animasyonları. Karakterlerinin de animasyonları güzel arkadaşlar. Hepsini detaylı bir şekilde göstereceğim. Bakın arkadaşlar müthiş. İlk önce çamur ateşten. Bakın animasyonuna bakın. Çok güzel arkadaşlar. Bir dakika sesini açayım. Ses tam gelmiyor arkadaşlar. Evet, şimdi sesini açtık. Bakın. Bir dakika, gördüğünüz gibi hemen fırlatıyor arkadaşlar. Bakın. Bakın arkadaşlar. Heh, animasyonlar şimdi düzeldi arkadaşlar. Şimdi artık geç gelmiyor arkadaşlar. Düzeldi bayağı bir. Şimdi bu şey sanırım etrafındaki camları böyle yiyordu arkadaşlar. Bakın. Şimdi bir dakika, aşağıda bir yerde birazdan bir canavar geliyor. Eski halimize dönüştük arkadaşlar. Uzaylı X'e var ama dönüşemiyoruz. Bu var. Ben size şeyi göstermek istiyorum. İnsana doğru. Sonra Gördüğünüz gibi animasyonları güzel arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, İnsanzor'un animasyonu böyle ve güzel. Şimdi benim kendi şey yaptığımda İnsanzor değişiyordu arkadaşlar. 25 saniye böyle arkadaşlar. Başka bir özel güç vermediler arkadaşlar. Yok maalesef ki. Şimdi direkt ben diğer Omnitrix'e geçelim. Eko Eko. Şimdi gösterelim. Şimdi arkadaşlar kendimi klonlayacağım. Bakın direkt ben şöyle basılı tuttuğumda bakın arkadaşlar, animasyonlar müthiş. Bakın animasyonlar güzel arkadaşlar. <laughs> Kavga ediyorlar. Ha, ben ona vurdum ya arkadaşlar, bakın şimdi. Bakın arkadaşlar, ben sana buna vuracağım. Bakın. Bakın hemen korktular arkadaşlar daha demin. Bakın vuruyorlar hemen. Sadık gibi bir şey. Oo, çok güzel. Ne oluyor? Ha, beni takip ediyor bunlar arkadaşlar. Güzel arkadaşlar, mod gerçekten güzel. Bilinmeyen falan diyor, onları dert etmeyelim. Uzaylı X'i göstereyim arkadaşlar ama dönüşmüyor. Nedense dönüşmüyor. Abi bir dakika, uzaylı X'le alakalı bir şey vardı arkadaşlar. Hatırlıyorum onu. Nerede? Şuydu sanırım. Bu olabilir belki. Bakalım. Bir dakika. Şimdi dönüşebileceğim sanırım o Orion X'e. Ne oldu? Yo, dönüşemedim arkadaşlar. Dönüşemiyorum. Eğilip. Şimdi arkadaşlar şu sarı tuş arkadaşlar Omnitrix'i patlatıyor. Bu kırmızı tuş arkadaşlar Omnitrix'i Albedo'nun Omnitrix'ine çeviriyor. Bu da normal bizim Omnitrix'imiz işte. Bu da Remo verdi arkadaşlar. Çıkartıyor Omnitrix'imizi. Biz şimdi çıkaracaktık zaten Omnitrix'imizi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kilidi kullanarak yaptım arkadaşlar. Eğiliyorsunuz, sadece basılı tutuyorsunuz arkadaşlar. Omnitrix'in gözükmediğini de öyle yapabilirsiniz. Direktmen Omnitrix takılıyken de öyle yapabilirsiniz. Şimdi şunu gösterelim. Bu ne? Bunu merak ettim. Bir bakacağım.
Yok, hiçbir şey olmuyor. Şimdi direktmen bakın arkadaşlar, uzaylıların hepsi gözüküyor. Ve güzel. Şuna bir dönüşelim mesela. Bakın zıplamamız, her şeyimiz artıyor. Gördünüz mü arkadaşlar? Bombitrix güzel. Bir de bunun ayarlarına bakmak için istiyorum. Hiç bakmadım. Direktmen çıkıyor öyle yapınca. Evet. Bir uzaylıyı da, uzaylı X'e bir de bunda bakmak istiyorum. Dönüştü nedense. Ha, Veybik var. Veybik'e bakalım. Oo. İyi, bayağı iyi. Bakın arkadaşlar, nereye gidersem ölüyorlar. Nedense böyle bir şey var. Nereye gidersem ölüyorlar sürekli. O envanterim bile açılmıyor arkadaşlar. O derece. Şimdi direkt ben Omnitrix'i tam Omnitrix'i çıkardık arkadaşlar. Size şimdi normal bir klasikteki benim kullandığı Omnitrix'i göstereceğim. İlk şunları atayım. Evet arkadaşlar, şimdi sizin normal Omnitrix'i de gösteriyorum. Bakın arkadaşlar, böyle 4 kola dönüşmek istiyorum. Bence güzel arkadaşlar. Bayağı beğendim ben. Şimdi 4 kolun animasyonlarını hemen göstereyim size. Gördüğünüz gibi arkadaşlar çok gerçekçi ve çok güzel. Bakın arkadaşlar, böyle parçalıyor falan. Şimdi arkadaşlar size şuralarda varsa gösterelim arkadaşlar. Zırh bölümüne hiç bakmadım. Sizlerle beraber şu anda bakıyorum. Buraya da bakalım. Evet, burada bir şey var. Enerji böyle bir şey diyor, anlamıyorum. Ne olduğunu bilmiyorum yani. Evet, burada Vilgax var mı? Yok, büyük ihtimal. Yok, Vilgax şuradaydı arkadaşlar. Burada. Kendisi spamlanıyor. Ben spamlamayacağım onu.
Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Arkadaşlar dediğim gibi yeni videoyu bekleyin sadece. Bugün ya da arkadaşlar bir saat yani 2 saat sonra veya yarın büyük ihtimal gelecektir arkadaşlar, eğer mod düzgün çıkarsa. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olup like attıysanız videoyu bitiriyorum. İyi günler.